Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda tavuk suyu çorba tarifimiz var. Bunun için malzemelerimiz bir baş kuru soğan, 2 tane patates var orta boy, 2 domatesim var, bir havucum var, 2 diş sarımsağım var, bir dilim limonum var ve böyle küçük bir parça tavuk baget, but, tavuk parçası var. Bagetti bu. Kemiği alınmış baget. Onu koyacağım. Yarım çay bardağı kadar da pirincim var. Bunlarla bir tavuk suyu çorba yapacağız. Hazır her tarafta havalar soğumuşken, grip vakaları artmışken okullarda, yuvalarda falan. Bunu yapın, yiyin, yedirin. Bağışıklığımızı güçlü tutalım. Hasta olmayalım. Buyurun yapılışına başlayalım. Sebzelerimi doğradım. Pirincimi yıkadım. Baharat olarak tuz, zerdeçal ve üzerine karabiber ekleyeceğim. Şimdi doğradık malzemeleri tenceremize alalım. Sebzelerimi blenderdan çektim. İçinden tavuğunu ayırmıştım. Onu da şimdi içine ekliyoruz. Bebeklerinizi de gönül rahatlığı yedirebileceğiniz çok nefis bir çorba oldu. Çok besleyici, çok lezzetli. Dilerseniz nane, dilerseniz maydanoz ekleyebilirsiniz. Üzeri için ayırdığımız karabiberimiz vardı. Karabiber muhakkak ekleyin. Oh, mis gibi oldu. Şifa olsun. Deneyeceklere kolay gelsin, şifa olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve böyle hasta olan arkadaşlarınızla, kimse hasta olmasın da bu tarifi WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmayın.